Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçüncü tekil şahıs üzerinde çalışacağız. Daha önceki derslerimizde genel biz ich ve du ve sie formunda çalıştık. Yani ich, ben, du, sen ve sie, siz. Bu nezaket anlamındaydı. Dikkat ettiğimiz husus neydi? Ich, birinci tekil şahısta fiilin köküne e takısını getiriyorduk. İkinci tekil şahısta fiilin köküne st. Fakat sie nezaket kalıbındaysa ise ne yapıyorduk? E N takısı getiriyorduk. Üçüncü tekil şahıs Almanca'da er ve sie şeklinde ifade edilir. Er erkekler için, sie bayanlar için. İngilizce bilen arkadaşlar bu konuda rahat edecekler. Çünkü er, he, sie ise she anlamındadır. Burada dikkat ettiğimiz nokta fiilin köküne T getireceğiz. Genellikle arkadaşlar hocam bu da sie, bu da sie karıştırabilir miyiz diyorlar. Karışmaz arkadaşlar çünkü nezaket kalıbında yani siz nereden geliyorsunuz derken veya siz nerede oturuyorsunuz derken fiile E N takısı koyuyoruz. Ve burada z'yi büyük yazıyoruz. Diğer anlamda ise buradaki z küçük yazılır. Elbette cümle başında olursa büyük yazmak zorundayız. Ama fiilin kökü T takısını alır. Wer ist das? Das ist Fatih Terim. Woher kommt er? Daha önce woher kommst du kalıbını biliyorduk. Şimdi ise woher kommt er? Er kommt aus der Türkei. Wo wohnt er? Er wohnt in Istanbul. Was spricht er? Er spricht Türkisch und Italienisch. Wer ist das? Bu kimdir? Das ist Angela Merkel. Das ist Angela Merkel. Woher kommt Angela Merkel? Burada kısaca sie de diyebilirdik. O nereden geliyor? Ya da Angela Merkel nereden geliyor? Evet, cümle başı olduğu için büyük yazıyoruz. Ancak bu küçük c'dir. Yani üçüncü tekil şahsın z'si. Nereden anladık? Sorudan zaten anlıyoruz. İkincisi fiile T takısı veriyoruz. Sie kommt aus Deutschland. O Almanya'dan geliyor. Wo wohnt sie? Sie wohnt in Berlin. Was spricht sie? Sie spricht Deutsch und Englisch. Tekrarlayalım. Das ist Angela Merkel. Sie kommt aus Deutschland. Sie wohnt in Berlin. Sie spricht Deutsch und Englisch.
Wer ist das? Bu kimdir? Nachname, soyad, Vorname, ad, Land, ülke, Stadt, şehir, Sprachen, diller. Bu şekilde bunları tekrarlamış olduk. Wer ist das? Das ist Tony Blair. Woher kommt er? Er kommt aus England. Wo wohnt er? Er wohnt in London. Und was spricht er? Er spricht Englisch und Spanisch. Tekrar edersek, das ist Tony Blair. Er kommt aus England. Er wohnt in London. Er spricht Englisch und Spanisch.